...1914, bu aralarda ben şiire başlamışım. Ee, tarifleri de 14'ten yazdırmışım. 6 Münirgil'de... ...bir şey... ...gayrı gayrı şairlerde, mesela Azergil'de... ...moktasari çok şeyler okundu, sohbet uyan uyan... ...sonra bu Gelecek'i... ...Khudabıtaşan da dedi ki, gidirem orucu etmesin. Bayre ben de Azer'le beraber çıktım. Biraz Söhbet Aliye'ye dedi ki de seni orada tanır. Tanıcalıyım. Tapşırım. Sen şiirler yaz yine. Sen yakışı şair olacaksan. Ha, gitti göre de Sabir'in heykeli olan yer. Orada metbeğe Girdik içeriye. Gördük ki Seyit Hüseyin laqım azərə var təqşirdi ki bu şahdan məhdut ol bu şehzad yazdı birəh minə çapəliyəm mən də söyndim qəres baş qəres şambər fəriz vardı azər elində oxudu mənim üçün dağ fəsad bu ofirə mən də səhrbizi gecə ilə getdim öyümüzə Oğrafida bin aşir yasım İqbal qəssində. Olmadım dillə seyyarəm. Bu vətən mülkündə şah. Ömrüm eksidi günü gündən qəmn oldu ziya. Bir va gördüm ki mə dünyada etdim etimad. Ə bilmən bu nazənin kim istəyidir. Ya hansı bəxt yarələrin? bəxyardır. Açdı zülcəmalni, illə ferəhlənir. Qüya gözəlliy-i alamın nəvarıdır. Dünya bu nazenin mələğin həsrətincədir. Xəlifin sevimli afəti, hən Şəhriyardır. Yüzəki yansıq Eş sözünü ağırsa Çünkü diyarımız bizim odlar diyarıdır. Bir vaxt secdiki altış pereslere şerli sabah ki merkezi derya kenarıdır. Kan etme, sağ bağrımızı bağda tez getirir. Doldur göberleri gecemiz kesli yarıdır. Her kim değilse sevme bu rena gözelleri bilmiyor ki sevgi alem bir ihtiyarıdır. Adam ihtiyarı özünde değil. Bir gün gelir ki ben giderim. Sevgiler bir çare aydın bu güzel